Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Soru cevaplarımız da burada. Her şeyimiz hazır. Hadi başlayalım bakalım. Niyetlenelim. Bakalım ne diyecek fincanımız bu sefer bize. Evet, her gün <laughs> yeni bir açılım, her gün yeni şeyler değil mi? Bak bakalım, ay dur şu akmasın. Şöyle yapalım. Şöyle bir bakalım. Şimdi fincanın ortasını görebiliyorsun değil mi? Bak ay çok net çıktı bak bu sefer. Şuradaki aydınlıkta, yani bu bir hayal, tamam mı? Birazcık böyle geçmiş, bu aralar böyle biraz akıl geçmişe gidiyor, tamam mı? Bak şimdi 1, 2, 3 kişi. Şurada bir kişi daha var ama o tam anlamıyla belirgin çıkmamış. Belki de o arada sırada da yanınıza gelir. Şimdi burada diyor ki zannediyorum ki geçmişte siz böyle 4 arkadaş falan olabilirsiniz. 3 arkadaş samimi, bir tanesi böyle sonradan falan araya gelen birisi olabilir. Bir samimiyetiniz var. Şimdi burada diyor ki zannediyorum ki sen eski arkadaşlarını özlüyorsun. Yani eski dostluklarını, eski arkadaşlıklarını. Şimdi hayatımızda dönem dönem işte dostluklarımız, arkadaşlıklarımız, hayatımıza giren çıkan insanlar sürekli değişimler gösteriyor değil mi? Şimdi diyor ki bu aralar sen biraz eski dostları, arkadaşları herhalde özlüyorsun. Ne bileyim, belki böyle rüyanda falan bile görüyor olabilirsin. Hani eski eskidir, geçmiş geçmişte kalmıştır. Tamam, haklısın ama arada da aklımıza gelmez mi canım, değil mi? Gelir mesela, benim de çok sevdiğim, çok samimi bir arkadaşım vardı. Ama sonra anlamadığım bir şekilde nedense bitti yani. Biraz ondandır, biraz benden kaynaklanmıştır. Bitmiştir. Ama mesela o dönemler çok özlüyordum yani onu. Keşke yanımda olsa diyordum. Fakat o uzaklara taşınmıştı. Şimdi burada diyor ki bak şurada dikkat eder misin? Böyle bir ufak bir böyle dağ gibi, tepe gibi bir yükselti çıkmış. Yükseltinin hemen önünde bak bacası tüten bir şey çıkmış. Böyle sanki şey gibi bak. Hani böyle piknik yerlerinde vardır ya, böyle yuvarlak kazan içinde mangal yakarsın falan. İşte bak burada diyor ki onun gibi bir şey çıkmış. Yani her neyse böyle bacası tüttüğüne göre güzel bir şey bu. Etraf temiz, aydınlık, sıkıntılardan artık arınmaya başlamışsın. Burada şimdi şurada da bir tane adam var, böyle minik bir tilkinin üzerine çıkmış. Resmen minik tilkinin üzerinde oturuyor. Bak şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim sana. Hemen bir kalabalık ortam. Bu kalabalık ortamda senin hayatındaki insanla alakalı olabilir ya da hayatı. Şimdi bak, güzel bir ilişkin yoksa <laughs> Hep derler ya güzel bir ilişkin varsa ama senin güzel bir ilişkin yoksa çok üzgünüm ama bu güzel ilişkinin olmamasının sebebi üçüncü kişiler. Senin eşinin ailesidir muhtemelen, bunlar çok araya giriyorlar ve bu için üçüncü kişiler yüzünden ilişkiniz hiçbir zaman istediğin kıvamda gitmiyor, tamam mı? Yani sen istiyorsun ki işte herkes gibi mutlu olayım, eşimle huzurlu olayım, iyi olayım, evimde olayım, yuvamda olayım. Bir kadın çok fazla bir şey istemez bunlar. Bunu ister değil mi yani? Sen de bunu istiyorsun ama karşı tarafta böyle bir hisler yok maalesef. Ama diyor ki bak, ama bir şey söyleyeceğim sana. Bilmem kızar mısın kızmaz mısın ama çok fazla uyanışlar yaşayacağım. Hatta çok artık böyle ne bileyim böyle birilerinin sevgisini, zoraki sevgisini mi isteyeceksin? Artık diyor ki burada çok fazla değişip dönüşeceksin diyor. Zoraki sevildiğin, istenmediğin bir yerde kalmak istemeyeceksin diyor. Ha şu anda kalıyorsan da biraz imkansızlıklardan dolayıdır. Ama biraz toparlanınca yoluna bakmak isteyeceksin. Diyor ki oradan çıkacaksın. Daha rahat edeceğin, daha hani kendini mutlu hissedeceğin bir yerde olmak isteyeceksin diyor. Tabii ki birileri de bak bir yüzük çıkmış. Birileri de nişanlanmak, evlenmek bu süreçlerin içerisine giriyor olabilir. Bak güzel bir yol çizeceksin kendine. Şu ara biraz sıkışmışlık hissi. Biraz böyle belki de ortada kalmış gibi. Nasıl davranacağını, ne yapacağını, nereye gideceğini, ne şekilde hareket edeceğini bilemez gibi hisler içerisinde olabilirsin. Ama diyor ki <clears throat> bunun sonrasında aydınlık var, merak etme. Bak şuradaki eli görüyor musun? Bak şöyle düşün. Parmakları falan bak şöyle. Böyle bir elini uzatmış. Burada bir balık var. Bak tutmuş balığı. Balığını da gördün mü? Bak balık. Balığı tutmuşsun elinle. Demek ki sen elinle tutmuşsun. Hani balık oltayla tutulur değil mi sonuçta? Sen elinle tutmuşsun. Bu ne demek oluyor? Kendi el becerinle, kendi ellerinle yaptığın şeylerden gelirler elde edebilirsin. Ve <clears throat> bu ne olabilir? İşte hobi olabilir. Hobilerinden gelir elde etmek diyoruz ya, el becerileriyle yapabileceğin bir şeyler. Burada bir çekiç, bak burada bir taş var, büyükçe bir taş. Sanki burada bir çekiç var. O çekiçle o taşı kırıp ya da o sandığı kırıp içinde ne varsa onu çıkartmak istiyorsun. Biraz zorlanıyorsun ama sonunda çıkacak o, merak etme. Şimdi burada şurada büyük böyle şey gibi. Ne denir ona?
Uzunca bir elbise giymiş. Gerçekten çok uzun boynu olan bak. Ekrana dokunuyorum. Olmuyor arkadaşlar. Şöyle çok uzun bak. Görüyor musun? Bak uzun boynu var. Erkek mi kadın mı belli değil. Çünkü böyle pardösü gibi bir şey giymiş. Ve diyor ki bak burada elinde görüyor musun? Direksiyon gibi bir şey var. Ve burada bir 5 rakamı var. Sen şimdi araba almak istiyorsan, böyle bir hayalin varsa bir 5 vakit içerisinde bunu gerçekleştireceksin diyor. Ve 5 vakit içerisinde çok önemli haberler gelmeye başlıyor. Bak karınca var, bolluğun bereketin artıyor. Arı var, gerçekten çok çalışacağın güzel süreçlerin içerisindesin. Burada bir sandal, saat de kaç biliyor musun? 1:30. Evet geldim benim oğlan. Ne dedik? İşte bak böyle oluyor. Şimdi burada kocaman, şuradan başlayayım o zaman. Şurada kocaman bir kuş var. Diyor ki çok önemli güzel haberler alacaksın. Şurada belli belirsiz iki tane. Şurada belli belirsiz <clears throat> iki tane öküzbaşı çıkmış. Demek oluyor ki sen bu önümüzdeki 2 sene boyunca herhalde maddi açılardan rahatlamalar yaşayacaksın. Bak karınca çıkmış, arı çıkmış, bolluğun bereketin artıyor. Burada sırt üstü yatmışsın bak görüyor musun? Tam sıkıntının en tepesindesin. Yatmışsın sırt üstü böyle, önünde bir ayakkabı var. Önünde bir çatallanmış yol var kafanın üzerinde. Burada bir bayan var. Burada bir kelebek çıkmış. Diyor ki sen kendi hayatınla ilgili yapmak istediğin değişimleri, dönüşümleri düşünüyorsun. Yani ben böyle bir yola girsem, bak atamadığın adımları atmak istiyorsun. Girmek istediğin yollar var. Buralar için harekete geçeceksin. Diyor ki burada, hatta burada bir tersine dönmüş bir karanfil çıkmış. Karanfil de büyük sevgi. Yani şimdi gül, karanfil, çiçekler hep güzeldir zaten. Karanfil de sevginin. Şimdi burada diyor ki böyle tersine dönmüş karanfil var ya. Şimdi bu da demek oluyor ki geçmişten bence onu hani böyle uzaktan uzaktan kokusu gelir ya. Geçmişten gelen bir sevgili, geçmişten gelen bir arkadaş, yani böyle hani böyle ne denir? Böyle düşününce burnunun direğe sızlıyordur falan değil mi? Böyle bir şey yeniden hayatına girecek gibi görünüyor. Ay kediler çıkmış bak. Büyük kedi, minik kedi, minik kedi, minik kedi. Böyle burada diyor ki çok rahat edeceğin süreçlerin içerisine giriyorsun. Çok rahatlayacaksın. Şurada birisiyle karşılıklı konuşmalar yapıyorsun. Masa başında oturmuşsunuz. Bir kişiyle ilgili konuşuyorsunuz diyor. Burada birisinin dudakları çıkmış. Yani böyle var ya bak bir şey söyleyeceğim. Birisinin böyle dudağının yan tarafında uçuk var. Bak şimdi uçuk bulaşıcı bir şey. Sakın dikkat et. Sakın kimsenin malzemelerini falan kullanma. Burada kocaman bir balık çıkmış. Çok şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Hadi bakalım şunu da bir Süzdürelim. Bugün bak hiçbir zaman geçmediğim bir yol anlatacağım size. <clears throat> Hiçbir zaman geçtiğim bir yol değil, tamam mı? Kardeşimle yukarı doğru çıkacağız. Şöyle bir yürüyüş yapalım dedik. Dedim ki gel şuradan gidelim. Ama hiçbir zaman gitmem yani o yoldan. Zaten ben gitmek istesem o gitmez bak gene. Evet geldim. Şimdi ne diyorum? Hiç de gitmeyiz, tamam mı o yoldan? Dedim ki hadi gel şuradan gidelim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin ihtiyacın varsa sana yardım edecek olan kişiyi Allah senin yanına gönderiyor, biliyor musun? Biz gittik orada. Bir kedi yerde yatmış, tamam mı? İnsanlar yanından geliyor geçiyor. Hayvanın ağzından salyaları akıyor. <laughs> Neyse yanından geliyorlar geçiyorlar. Mama kabı var. Su kabında bir damla su yok. Ben dedim acaba su mu içmediğinden böyle oldu. Su kabını doldurdum yanındaki suyla. Yok, baktık hayvan yemek yemek istiyor ama yiyemiyor. Su içmek istiyor ama içemiyor. Neyse. Dedim gel biz bunu veterinere götürelim. Neyse gittik. <laughs> Şeyler var ya, şok market. Gittik, yan tarafta şok market var. Dedik bize bir tane karton kutu verin. Evimiz yakın değil. Kedi var hasta, onu götüreceğiz. Aa, kız bir tane boş karton kutuyu vermek istemiyorlar. Neyse artık böyle dedik. Yalvar yakar aldık bir karton kutu. Neyse koyduk içine. Götürdük veterinere. Şurada benim aşağıda bir veteriner var. <laughs> Ben de her yakaladığımı götürürüm, tamam mı ona? O kızcağız da ya çok düşük para alır ya gerçekten hiç almaz. Bu sefer hiç almadı. Muayene etti böyle kedinin. Ay, kedinin ağzında hiç diş yok. Yani yaşlı bir kedi. Benim bu kediler var ya, onların annesiyle, ben ona da burada bakıyordum. Onların annesiyle birlikte burada baktığım kedilerden başka mahalleye gitmiş nasıl olmuşsa. Kedinin ağzında hiç diş yok. Bir tane dişi var, azı dişi, o da çürük. Çürümüş. Kedinin bütün boğazına kadar her yer yara içinde. Kadın dedi ben burada bakamam. Neyse onu bir yere götürdük, bir yere koyduk da orada serum tedavisi görecek. Yani bak görüyor musun? İşte kime ihtiyacın varsa onu gönderiyor, değil mi ya? Yani mesela o zaman bir insan olarak da düşünelim. Çok paraya ihtiyacım vardır. Nasıl yapacağım? Nasıl bu işin içinden çıkacağım? Yani başkasından beklememek. İşte diyorum ya, Rabbinden bekle, Rabbinden iste. Onun o kadar büyük hazineleri var ki bak bir insanı alıyor, yolundan çeviriyor ve onu kurtarması için oraya gönderiyor. Ne kadar büyük Rabbimiz var, değil mi? Hadi bakalım burada dönelim. Bak şurada bir erkek, şurada bir kadın. Kadını görüyor musun? Yani bu erkek her kimse, bu kadın bu erkek için bakar mısın böyle? Resmen bak.
Elleri burada, ayakları burada değil. Ben söylemeyeyim, sen kendin bak neye benzettin bak. Resmen bu adam için ne hallere düşmüş, tamam mı? Yani böyle bak şurada da yaşlı bir kadın var. Ellerini arkaya bağlamış. Kadın iyice zayıflamış böyle. Hasetinden <laughs> kurumuş, tamam mı? Burada etrafta bir sürü dedikodular, bir sürü dedikodular. Şimdi buradaki adam da adamın tam karşısında bir F harfi. <clears throat> Görüyor musun? Elinden bu F harfine bağlı. Bunların ikisinin arasında bir ani gelişme olacak diyor. Burada birbirine sarılmış iki kişi var. Bak şöyle bir bak. Gördün mü? Bu ikisinin arasında bak bunların çatıları birazcık çatırdıyor gibi görünüyor. Hem de üçüncü kişiler yüzünden. Yani şuradaki bayan arkadaşım diyorum çünkü bu bir erkek değil, bayan. Sen de buradaki erkek olabilirsin, bilemem. Bu bayan arkadaşıma diyorum ki üçüncü kişiler yüzünden evliliğin çatırdıyor, dikkatli ol. Dikkat et. Gerekiyorsa yani ne bileyim evliliğini kurtarmak istiyorsan gerekiyorsa evine koyma yani ne bileyim işte sen kendi kararını kendin ver. Burada diyor ki burada bir hançer şey böyle kılıç, pardon kılıç gibi bir şey çıkmış. Güçleneceksin ama çok dedikodular var. Bak, birileri bilsen de bilmesen de birileri bir yerlerde dedikodularını yapmışlar. Üzerinde gözler var. Balıklar bak, balığı görüyor musun? Bak şu onun kuyruğu bak. Ağzı koca bir balık. Kısmetlerin çok. Kısmetlerin çok da şu anda sana gelmiyorlar. İşte sana bir gelse şu anda o kısmetler nasıl kendi hayatını yoluna koyacaksın? Ama işte şurada şu adamın önünde şöyle olmuşsun ya. Kalabalıklar 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi burada. Bunlar ya sen bilmiyorum ki sen nasıl bir ailedeysen gerçekten çok dedikoducular ya. Böyle ama sadece seninle ilgili değil herkesle ilgili çok dedikodu yapan insanlar bunlar. Yani bunlar birazcık sıkıntılı insanlar. Bunlara dikkat et, tamam mı? Ya sen onlara sakın benzeme. Evet, önünde güzel kapılar açılacak, aydınlık kapılar açılacak. O kapılardan geçeceksin inşallah. Kurbağa çıkmış, birileri üstüne iftira atabilir bir. Bak bir iftiraya uğrayabilirsin. Birileri bir şeyleri üzerine atabilir. Yapmadığın şeyler üzerine kalabilir. Hatta burada gerçekten bazıları da buradaki tavırlarıyla eşin özellikle de seni hayal kırıklığına uğratabilir diyor. Zaten bir şeyler bitecek hayatında ama unutma ki her biten şeyin ardından yeni başlangıçlar yaşanır. <clears throat> Ve güçlü başlangıçlar yaşayacaksın. O yaşayacağın başlangıçlarda güçlenerek ilerleyeceksin. Sosyal çevrendeki insanlarla ilgili bazı sabrettiğin konular varsa, hatta böyle kafanı karıştıran, algını bozan, diyor ki bu konularla ilgili fedakarlık yapmak istemeyeceksin artık. Yani herkesi bak bir mizan kurdun, herkesi bir yere oturtturdun, tamam mı? Ay vallahi bıktım ya.
Evet, geldim. Şimdi burada diyor ki evet, bazı gerçekleri net bir şekilde görmeye başladın. Bazı şüphelendiğin durumlar var. Bazı hırslandığın insanlar var. Ama o ara biraz da kendini fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Ama diyor ki bak merak etme. Bir yenilenme dönemindesin. Burada hayatına istediğin yönde düzen getireceksin. İlahi sistem tarafından diyor ki sana korunuyorsun. Daha doğru iletişimler kurmaya başlayacaksın ve diyor ki bir büyüme döneminin içerisindesin diyor. İnşallah güzellikleri büyüt hayatında. İş konusunda, aşk konusunda istiyorsan tabii. Herkes de aşk istemez. İstiyorsan tabii güzellikleri büyüt hayatında. Hadi bakalım. Soru cevap yapalım bir de. Ay kız devriliyor. Devrile devrile bir hal olduk. Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Dur. Terliklerimi çıkartayım şimdi. Ben de terliksiz asla gezemem. Evet. Hazır mısın? Tamam. Şimdi başka var mı? Şimdi Metanet demiş ki <laughs> bu ay bana ev düşer mi? Düşmez. Erol Kayıkçı demiş ki Erol zengin olacak mı? Erol zengin olmayacak maalesef. Rukiye Öztürk demiş ki arabamızı değiştirmek istiyoruz. Bizim için hayırlı mı bu arabamızı değiştirmemiz? Hayırlı. Meral demiş ki Eylül'deki mahkeme Ekim 13'e atıldı. Avukat ve aracı karşı tarafla uzlaşıyorlar mı? Uzlaşıyorlar, evet. Benim lehime sonuçlanacak mı? Evet, sonuçlanacak. Şimdi ben Aysel eşimin yanına şehre gidebilecek. Aysel eşinin yanına şehre gidebilecek mi? Gidecek. Peki bu 2025 yılı bitmeden. Peki ne zaman gidebilecek Aysel eşinin yanına şehre? Yani Ekim, Kasım o aylarda gidecek diyor. Güneş Türker demiş ki ben Güneş, benim kızımın sevdiği var. Sevdiğiyle birlikte olacak mı? Güneş'in kızıyla Kadir birlikte olacaklar mı? Onların arasında evlilik, ileriye dönük bir şey, evlilik gibi bir gelişmeler olacak mı? Evet, olabilir diyor. Eda Tuncel, <clears throat> kayınbabamdan kalan ev kentsel dönüşüme girecek mi demiş. Evet, girecek. Bu 2025 yılında girer mi? 2026 yılında kentsel dönüşüme girer. 2026 Mayıs ayı gibi girer. Başka ne demişiz? Ben Ümit borçlarımdan kurtulup rahatlayacak mıyım? Ümit borçlarından kurtulup rahatlayacak. Bu 2025 yılı bitmeden rahatlamaya başlar. Halit Uşak, yurt dışında da beklediğim mahkeme var. Bu yakın zamanda gelir mi? Evet, gelir. Perihan Sevinç demiş ki oğlum Erhan Didim'den ev alabilecek mi? Alacak. 2025 yılında alır mı? Evet. Ne zaman alır? 2025 yılı. Bak 2025 yılı <clears throat> Aralık ayları gibi alabilir diyor.
Sedan demiş ki eşim iş değiştirmeyi düşünüyor. Antalya'da mı kalmamız bizim için hayırlı? İzmir'e gitmemiz mi bizim için hayırlı? İzmir'e gidin hayırlı diyor. Taşınmalar onlar için hayırlı mı? Aslında ikisi de sizin için hayırlı. Ancak hangisine karar verirseniz onda da hayır var. Sabina Mehmetova demiş ki Eylül ayı arazimizi satacak mıyız? Eylül ayında arazileri satılacak mı? Peki arazileri satılacak mı? Ne zaman arazileri satılacak göster bize. <clears throat> Ekim ayı gibi satılır. Nermin Çukur demiş ki damadım iş bulacak mı? Nermin'in damadı iş bulacak. Nermin Hanım'ın damadı ne zaman iş bulacak? Kızı işsizlik de çok kötü ya. Ekim ayında iş bulur. Ekim'e kadar iş bulur. Rena Guseinova. Şans oyunu oynamak istiyorum. Oynayayım mı? Oynama. Yani başka bir zaman oynasın mı? Hayır, oynama şans oyunları. Belki küçük küçük ama böyle bence oynamasan daha iyi. Oğluma ev almak istiyorum. Alabilecek miyim? Alabileceksin. 2025'te alır mı? 2026, 2027 gibi alır. Ben Ayşegül boşandım. Eşimin hayatında biri var mı? Var. Sevim Özcan demiş ki eşimin ailesi eşimin bizle ilgili dolduruyor mu? Dolduruyor. Dolduruyor maalesef. <clears throat> Fethiye, niye acaba bunlar rahat durmazlar ki yani? Ay bak gene çok sinirleniyorum. Konuşmayacağım. Fethiye Salif demiş ki eşim benden para sakladı mı? Şüphelendin mi? Şüphelendinse doğru. Bayram Karaca. Kapı eşiğine dökülen su <laughs> veya başka bir şey olabilir. Ne olabilir? Allah Allah. Nasıl ne olabilir? Kapı eşiğine su bir şey mi dökmüşler? Bayram Karaca'nın kapı eşiğine dökülen şey su mu? Okunmuş bir su mu? Muskalı büyülü bir su mu? Sadece su mu? Sadece su dökülmüş, bir şey değil. Kenan demiş ki babamdan kalan apartman satılacak mı? Evet satılacak. 2025'te satılır mı? 2025'te konuşmalar, görüşmeler başlar. 2025 ne zaman? 2025 yıl sonuna doğru satılmaya başlar. Melek Kumsal demiş ki bir dileğim var, kabul olacak mı? Evet olacak. 2025'te olur mu? Peki bu dilek ne zaman kabul olur? Bu dilek Ekim ayı gibi kabul olabilir. <clears throat> Anonim Pes. KPSS'ye girecek oğlum yüksek, yüksek puan alacak mı? Alacak diyor. Oğlum sevdiği kızla evlenecek mi? Evlenecek. Ben Suna bu sene araba alabilecek miyim? Bu sene araba alacak Suna. Yıl sonuna kadar alacak. Filiz Akçay demiş ki maddi durumum düzelecek mi demiş. Evet düzelecek. Dışarıdan maddi destek görecek miyim? Evet göreceksin. Şerif Bey maddi destek verecek mi? Verecek. Latif bana yatırım yapıyor mu? Yapmıyor.
Fadime Aykan demiş ki oğlum işten çıktı, işe girecek mi? Evet girecek. Oğlu Fadime Hanım'ın oğlu ne zaman işe girer? Fadime Hanım'ın oğlu Eylül ayında yine işe girecek. Peki eve yazıldık, TOKİ çıktı, para yok, o ev bizim olacak mı? Evet olacak çünkü sizin kısmetiniz. O ev sizin olacak. Bir şekilde ödenir. Allah ödeme kolaylığı verir. Bak beni nasıl muhtaç olan kediye götürdü. Sana da ödeme kolaylığı verir. Canlar bugünlük de benden bu kadar. <laughs> Beni gördün mü Zeynep'i? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.